Merhaba sevgili arkadaşlar. Açık Sınıf İktisada Giriş 1 dersinin yeni bir programıyla sizlerle birlikteyiz. Dilerseniz önce bugünkü dersimizde nelerden bahsedeceğiz? Kısaca onları açıklayalım. Daha sonra da ayrıntılarını birlikte değerlendiririz. Şimdi bugünkü dersimizde mal veya ürün piyasası dediğimiz piyasalardan ilki olan tam rekabet piyasası üzerinde duracağız. Bu piyasayı çeşitli yönleriyle değerlendirmeye çalışacağız. Ve özellikle analizimizi yaparken sizler için önemli olduğu olması açısından söylüyorum. Analizleri kısa ve uzun dönem diye ikiye ayırıp öyle yapacağız. Dolayısıyla benim anlattıklarımı kısa ve uzun dönem bakış açısından değerlendirirseniz ne anlatacağımı daha rahat algılamanıza yardımcı olur. Yalnız konuyu direkt tam rekabet piyasasına getirmeden şöyle şimdiye kadar geçmiş İktisada Giriş 1 derslerinde neler yaptınız? Bizim bugünkü dersimizle hangi yönleriyle ilintili biraz kısaca onlara değinmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar bunun birçoğunu birlikte yaptık. Önce bir malın talebiyle tam toplam gelir arasındaki bağlantıyı kurduk. Hani esneklikler aracılığıyla anımsarsınız. Daha sonra üretim maliyetlerini açıkladık. İşte şimdi bugünkü dersimizde bir firmanın üretim maliyetleriyle gelirlerini bir araya getirerek firma açısından çok da son derece önemli olan iki tane sorunun yanıtını bulmaya çalışacağız. Nedir bu sorular? Bir, firma ne kadar üretimde bulunacak ve bu ürettiği miktarı hangi fiyatta satacak sorusunu. Şimdi bu soruları yanıtlayabilmek için arkadaşlar farklı mal ve ürün piyasaları üzerinde duracağız. Ama bu ürün piyasalarının ne olduğu ayrıntılarına girmeden önce firmalarla ilgili sizin çok iyi bilmeniz gereken ama her firma için ortak olduğunu düşündüğümüz iki noktayı sizlere tekrar belirtmek istiyorum. Bir kere her firma isterse gömlek üretsin, isterse otomobil, isterse bilgisayar üretsin, ister büyük firma olsun, ister küçük firma olsun, isterse İstanbul'da faaliyette bulunsun, yani kuruluş yeri olarak fabrikası orada olsun, isterse Hakkari'de olsun. Bu söylediğim iki sorunun ya da iki ortak noktanın yanıtını bulmak zorunda. Bunu böyle bilmek zorundayız. Birincisi, üç tane temel soru var. Her tür firmanın yanıtını bulması gereken. Zaten başlangıçtan söylediklerimden ne olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuz. Birincisi, firma ne kadar üretecek? İkincisi, bu ürettiği miktarı hangi fiyatta satacak? Üçüncüsü de bu miktarı üretebilmek için gerekli olan ne kadar kaynak kullanacak sorusudur. İkinci ortak noktası bütün firmaların ya da işletmelerin de diyebilirsiniz. Bu firmalar bu soruların yanıtlarını ararken belli bir piyasa yapısı içerisinde faaliyette bulunmak zorundadırlar. Doğal olarak dikkat ederseniz ilk defa karşılaştığınız bir piyasa yapısı kavramından söz ettik. Buradaki piyasa yapısı kavramı belki biliyorsunuzdur zaten.
Bizim o sözünü ettiğimiz firmaların üretim ve fiyatlama kararları üzerinde özellikleriyle karakteristiği etkili olan firmanın çevresini ya da bir oluşumu kastediyoruz. Mal ve ürün piyasası olarak arkadaşlar bu anlamda dört farklı piyasadan söz ederiz. Böyle bir piyasa spektrumu düşünün. Nasıl sayı doğrusu üzerinde hareket ediyoruz gibi. Bunun iki ucunda böyle iki gerçek yaşamda çok fazla örneğini görmediğimiz iki uç örnek diyebileceğiniz tam rekabet ve tekel dediğimiz piyasalar var. Tam rekabet ve tekel piyasalarının arasında ise tam rekabetçi ve tekelci yönü ağırlık basmak üzere tekelci rekabet ve oligopol dediğimiz iki piyasa var. Bu bazı kitaplarda monopolcu rekabet diye de geçebiliyor. Şimdi biz bugünkü dersimizde zaten ürün ve mal piyasalarını işlerken tam rekabetle başlayacağız. Bu tam rekabet piyasası arkadaşlar çok sayıda alıcının ve satıcının olduğu, birazdan zaten özelliklerine de ayrıntılı olarak değineceğim. Ama hiçbir alıcı ve satıcının piyasa fiyatı üzerinde tek başına etkili olamadığı bir piyasa yapısı. İşe niye bu piyasayla başlıyor diye bir şey sorabilirsiniz. Bunun birçok yararı var. Bir kere uygulamada piyasaları değerlendirebilmek için, özellikle de firmaları etkinlik açısından değerlendirebilmek için bu piyasa sayesinde bir norm oluşturuyoruz. İkincisi de firmaların üretim ve fiyatlama kararlarına nereden başlamak gerekir derse aslında tam rekabetle başlamak da o açıdan iyi bir tercih oluyor gibi. Şimdi burada sözünü ettiğimiz tam rekabet piyasasını arkadaşlar bir model olarak düşünürseniz sizin de hiç unutmamanız gereken dört tane özelliği veya dört temel varsayım üzerine kurgulanabilen bir piyasa yapısı. Birincisi, bir kere çok sayıda alıcı satıcı var. Ne kadar çok derseniz gerçekte çok. Ve bu çok sayıda alıcı satıcıdan dolayı hiçbir üretici, mesela X malının üreticisinin piyasa fiyatı üzerinde etkileme gücü söz konusu değil, kontrolü söz konusu değil. İkincisi, bütün bu firmaların ürettiği ürünlerin hepsi homojen. Özellikle bu homojenliği şu anlamda kullanmak gerekir. Her bir firmanın ürettiği ürün bir diğerinin tam ikamesi durumundadır. Yani diyelim ki bir buğdayı çiftçi A üretiyorsa onun ürettiği buğdayla çiftçi B'nin ürettiği buğday arasında aynı cins hiçbir farklılığın olmaması gerekir. Üçüncü varsayımı ya da özelliği, bu piyasa ile ilgili her türlü bilgiye alıcı ve satıcılar sahiptir. Örneğin alıcılar hangi malı kim, nerede, hangi kalitede satıyor ve üretiyor bunu bilirler. Aynı şekilde de satıcılar. Sonuncu varsayımı da bu da çok önemli. Piyasaya giriş ve çıkışta herhangi bir engel söz konusu değildir. Yani isteyen istediği gibi piyasalara girip faaliyette bulunabilir. İstediği zaman da faaliyetlerine son verip bu piyasalardan çıkabilir.
Şimdi bu piyasaları demin de söylediğim gibi değerlendirirken kısa ve uzun dönem ayrımı yapacağımızı söyledik. Bu kısa ve uzun dönem ayrımı içerisinde neye özellikle vurgu yapacak derseniz, bir firmanın fiyatlama ve üretim kararı nasıl oluşturulur? Biz bunu genel olarak karını maksimize eden çıktı düzeyinin belirlenmesi olarak adlandıracağız. Sonra bu genellemelerimizi uzun dönemde nasıl değişir, nasıl gelişir bunun üzerinde durmaya çalışacağız. Ama tam rekabet piyasasında arkadaşlar firmanın bir özelliği var. Zaten diğer derslerinizde göreceksiniz tekel, tekelci rekabet, oligopol piyasalarında olmayan yapıda. Biz bu piyasada faaliyette bulunan her firmaya fiyat alıcı firma diyoruz. Bu firmalara niçin fiyat alıcı dersek arkadaşlar, çünkü firmaların demin de bahsettim, piyasa arzıyla karşılaştırdığınız zaman ürettikleri miktarın piyasa arzı üzerinde bir kontrol sağlayacak, dolayısıyla fiyatı etkileyecek kadar toplamla karşılaştığında küçük miktarda olması. Dolayısıyla fiyat alıcı oldukları için bu firmalar piyasa fiyatını veri kabul ederler. Geriye bir tek şey kalır onlar için, satacakları miktarları ayarlamaktır. Şimdi satacağınız miktarı nasıl ayarlarsanız derseniz, kısa dönem söz konusu olduğu için kısa dönemde neler sabitti anımsayın arkadaşlar. Firmanın üretimde bulunduğu fabrika binası, değil mi? Makine ekipmanı. Dolayısıyla bu uyumlamayı bir tek ne üzerinden yapabilir firma? Değişken dediğimiz ya da değişir kaynaklar ya da maliyetler üzerinden. İşte ham maddeler olabilir ve işçi olabilir biliyorsunuz. Dolayısıyla firmaya baktığınızda bunun üzerinde durmak gerekir. Tam rekabet piyasasında peki bu tarz bir firmanın söz konusu olduğu piyasada gerçek yaşamda örnekler var mı derseniz, şunu kabul etmek gerekir arkadaşlar. Ne yazık ki gerçek yaşamda bu size verdiğim tanıma uyan, tabii %100 kastediyorum, birebir uyan bir gerçek piyasa yapısından söz etmek mümkün değil. Ama bildiğiniz gibi birçok tarımsal ürünün piyasası, döviz piyasaları, işte hisse senedi piyasaları gibi piyasaların bu tam rekabet piyasasına yaklaştığından söz ederiz. Şimdi bunları bahsettikten sonra arkadaşlar şimdi gelelim bu piyasadaki kısa dönem davranışları ile ilgili açıklamalarımıza. Şimdi kısa dönemde arkadaşlar önce bu davranışları açıklayabilmek için bu tam rekabetçi firmanın talep eğrisini ve gelir eğrilerini türetmem gerekiyor. Şimdi sözünü ettiğim gibi bunun için tahtada şekil kullanmam gerekiyor. İki tane şekilden yararlanacağım arkadaşlar. Bunlar sizin çok aşina olduğunuz şekiller. Birincisi, bizim tam rekabetçi diye nitelendirdiğimiz firmanın faaliyette bulunduğu piyasa dengesini gösteren şekil. Doğal olarak düşey eksenimizde fiyatı, yatay eksende Q'yu ve bildiğiniz gibi bu piyasa dengesi, bunu daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Arz ve talebin kesiştiği noktada oluşan bir denge.
Bu piyasa dengesini niye çiziyorum? Çünkü demin de söyledim. Benim sözünü ettiğim temsili firma fiyat alıcı. Hangi fiyatı alıyor? İşte bu malın piyasa arz ve talebi tarafından belirlenen bu fiyat. Dolayısıyla bunu yana geliştirdiğimizde artık sözünü ettiğimiz tam rekabetçi firmanın piyasa talep eğrisini çizebiliriz. Bu talep eğrisine baktığınız zaman arkadaşlar P piyasa fiyatında yatay eksene paralel. Eğer bir firmanın talep eğrisi yatay eksene paralelse o firmanın talep eğrisinin esnekliği nasıl oluyordu arkadaşlar anımsayın esneklik kısmından? Sonsuz esnekliğe sahipti değil mi? Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Peki hangi firma sizce gerçek yaşamda kendi ürettiği ürünün fiyatını piyasaca belirlenmesine izin verir ya da böyle bir dünya var mı diye? Aslında yok gibi gelebilir ama tam rekabette böyle bir şey var. Örneğin herhangi bir tarımsal ürün üreten çiftçiyi düşünelim, üreticiyi düşünelim. Şimdi eğer piyasa fiyatını veri alıp o fiyattan hangi miktarda satacağını belirlemeyip aksine piyasa fiyatının üzerinde bir fiyat belirlese mal satabilir mi? Veya piyasa fiyatının altında bir mal satarak, unutmayalım bu piyasada biliyorsunuz mallar birbirinin tam ikamesi. Herkes neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Dolayısıyla böyle bir şey olmadığı için bunu almak zorundadır. Bu piyasayla ilgili öğrenmeniz gereken birinci nokta bu. Firmalar fiyat alıcıdır. Bunların talep eğrileri sonsuz eksene sahip yatay eksene paralel bir doğrudur. İkincisi, bu piyasada toplam gelir daha önceki olduğu gibi üretilen ürünün birim fiyatıyla satılan miktarı çarpılarak bulunur. Bu toplam üründen hareketle arkadaşlar iki tane ürün kavramını daha geliştirebiliriz. Birincisi bildiğiniz ortalama gelir kavramı. Biz bunu toplam geliri satılan miktara oranlayarak buluyoruz. Toplam gelirimiz P çarpı Q olduğu için satılan miktarı da Q birbirlerini götürür. Bakın burada bu piyasanın son derece önemli ikinci özelliğini elde ettik. O da nedir? Bu piyasalarda ürünün fiyatı aynı zamanda ortalama gelirine eşit. Üçüncüsü de tahmin edebileceğiniz gibi marjinal gelir kavramıdır. Bu kavram satışlardaki bir birim artış karşılığında toplam gelirdeki artışı ifade eder ve tahmin edebileceğiniz gibi toplam gelirdeki değişimin satılan miktardaki değişim oranıdır. Eğer biz bir birimi esas alırsak toplam gelirdeki değişim P sabit olduğu için neye eşit olacaktır arkadaşlar satılan her birim için? P'ye eşit olacaktır.
Gördüğünüz gibi tam rekabet piyasası ile ilgili ikinci önemli nokta bilmeniz gereken ürünün fiyatı marjinal gelire, o da ortalama gelire, o da bireysel talebe eşittir. Umarım bunları hiç unutmazsınız. Bu bizim sonra işimize çok yarayacak. Önemli bir bulgu. Şimdi biz gelir eğrilerini böyle türettikten sonra arkadaşlar artık kısa dönemdeki esas sorumuz gereken soruyu sorabiliriz. Bu soru neydi? Peki bu firmanın karını maksimize eden çıktı düzeyi nasıl belirlenir? Yalnız burada karını maksimize eden çıktı düzeyi derken bir noktaya açıklık getirmek istiyorum. Sonra zaten göstereceğim de. Bu çıktı düzeyi illaki firmanın kar edeceği anlamına gelmemeli. Baştan onu söyleyeyim. Şimdi biz bu karını maksimize eden çıktı düzeyini belirlerken arkadaşlar birbirine denk iki tane yaklaşım kullanıyoruz. Bu yaklaşımlardan ilkinde firmanın toplam gelirleriyle toplam maliyetlerini karşılaştırıyoruz. Biliyor musunuz arkadaşlar buradaki toplam maliyet hangi maliyetlerden oluşuyor? Bizim açık ve örtülü dediğimiz maliyetlerden değil mi? Bu yaklaşımda bu ikisi arasındaki fark biliyorsunuz firmanın neyini oluşturur? Toplam karını oluşturur. Onu TP ile gösteriyoruz. İşte TR ile TC arasındaki farkı en çoklayan yani toplam karı maksimum yapan çıktı düzeyini biz karı maksimize eden çıktı düzeyi diyoruz. İkinci yaklaşımda ise arkadaşlar karı maksimize eden çıktı düzeyini belirlerken firmanın marjinal maliyetinin marjinal gelirine eşit olmasına bakıyoruz. Yalnız şu kurallar, özellikle de ikincisi unutmayalım arkadaşlar. İster tekelci olsun, ister tekelci rekabet, isterse de oligopol piyasaları olsun, karı maksimize eden çıktı düzeyini belirlerken sizin her zaman göz önünde tutmanız gereken koşul. Nedir o? MC nerede MR'ye eşitse ona denk gelen çıktı düzeyi karı maksimize eden çıktı düzeyi olarak adlandırılır. Şimdi bunları kısaca söyledikten sonra birbirine denk düştüğü için arkadaşlar alt alta denk gelen iki şekil yardımıyla bunları açıklayabiliriz. Şimdi yukarıdaki şekilde firmanın toplam geliriyle toplam maliyetleri yardımıyla nasıl karı maksimize eden çıktı düzeyini elde edeceğimizi size göstermeye çalışacağım. Burada tabii çıktı ya da üretim miktarını, burada fiyat ve maliyetler diyoruz. Bunların içine gelir de değil, burada yine Q var.
Şimdi tam rekabetçi bir firma için arkadaşlar toplam gelir eğrisi P sabit olduğu için bir doğru biçimdedir. Ve bu orijinden geçer. Çünkü hiç satmıyorsanız hiç geliriniz olmaz. O nedenle toplam gelir eğrisi şöyle. Eğimi P'ye eşit olan ve doğal olarak da eğimi marjinal gelir olan bir eğri. Bir başka açıdan da geometri olarak baktığınızda neden P MR'ye eşit olur? Oradan da görebilirsiniz. Ve bu sabit. Biliyorsunuz toplam maliyet eğrimizi de maliyet eğrilerini anlatırken şu şekilde çizmiştik. S biçimde bir eğri. Kârı maksimize eden çıktı düzeyini belirlerken arkadaşlar şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. A ile B arasındaki bölgedeki bir çıktı düzeyini bir kere esas alıyoruz. Neden? Ne olabilir sizce?
Kâra giriş ve kârdan çıkış noktaları olduğundan dolayı olabilir mi?
Yani daha açık söylersek A noktasının gerisindeki çıktı düzeylerinde firmanın toplam maliyeti toplam gelirinden büyük olduğu için ne söz konusu olur? Zarar söz konusu olur değil mi burada? Benzer biçimde B noktasının gerisinde yine gördüğünüz gibi TC büyük TR olduğu için yine bir zarar söz konusu. Dolayısıyla bir kere bunları kârı maksimize eden çıktı düzeylerini ararken göz ardı ediyoruz. Geriye bir tek hangi nokta kalıyor? A ile B. Çünkü bu noktalarda, bu iki nokta arasında özür dilerim, firmamızın toplam geliri toplam maliyetinden büyük, yani kar var. Kârı maksimize eden çıktı düzeyi şudur demeden önce A ve B noktalarına da bir ad verelim. A ve B noktalarının özelliği ne arkadaşlar? Firmanın toplam geliri toplam maliyetine eşit. Yani bu noktalarda firmanın ne kârı var ne de zararı var. Bu noktalara biz başa baş noktaları diyoruz. Bu arada hemen bir soru daha sorayım size. Burada kârdan bahsediyorum. Bahsettiğim kâr hangi kâr arkadaşlar biliyor musunuz? Muhasebe anlamında kâr mı yoksa iktisadi kâr mı? İktisadi kâr değil mi? Yani firmanın, demin de söyledim, toplam geliriyle örtülü maliyetlerini de kapsayan toplam maliyetler arasındaki farktır. Bunu şunun için söylüyorum. Örneğin birazdan biz sıfır kâr eder firma dediğimiz zaman bu aslında muhasebe, yani bildiğiniz bilanço anlamında sıfır kâr ettiği anlamına gelmiyor. İktisadi kâr anlamında sıfır kâr elde ettiğini gösteriyor. Buradaki arkadaşlar baktığınızda şu ikisi arasındaki farkın en yüksek olduğu yer kârı maksimize eden çıktı düzeyi oluyor. Bunun iz düşümünü şöyle daha noktayı belirlemeden aşağıya aynen alabiliriz. İlla ki birlikte çizilmesi gerekmiyor arkadaşlar. Şimdi buraya demin özelliklerini söyledim.
Firmanın fiyatıyla marjinal gelirini koyuyorum. Hangi fiyat bu? Piyasada arz ve talep tarafından belirlenen ve bizim fiyat alıcı dediğimiz firma tarafından veri alınan fiyat. İkinci koşulu karşılamak için marjinal maliyet eğrisini çiziyorum. Ve gördüğünüz şu marjinal maliyet eğrisinin marjinal gelir eğrisine eşit olduğu noktada yine bizim karımızı maksimize eden çıktı düzeyi oluyor. Böylelikle karı maksimize eden çıktı düzeyini anladık. Aslında bu karı maksimize eden çıktı düzeyi birazdan göreceksiniz. Bazı durumlarda maliyetleri minimize eden çıktı düzeyi anlamına da geliyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi bu MR'nin MC'ye eşit olduğu şu noktada arkadaşlar, başta ne demiştim size? Q yıldıza biz karı maksimize eden çıktı düzeyi diyoruz ama firmanın bu üretim miktarını üretmesi bu firmanın kar edici anlamına gelmiyordu biliyorsunuz. Burada 3 olasılık söz konusu olabilir. Şeklimiz yukarıda kalsın, bizim için önemli. Ya da şunu aşağı mı indersek daha, hangisini daha rahat görüyorsunuz? Yukarıda daha bütünleştiririz. Onları da şuraya şey yapayım. Birinci durum arkadaşlar. Dolayısıyla bu anlattıklarımdan yola çıkarak sizler rahatlıkla karı maksimize eden çıktı düzeyinde firma kar mı elde eder, zarar mı elde eder yoksa baş amaçlı mıdır bunu belirleyeceksiniz. Burada yapmanız gereken o üretim miktarında arkadaşlar o malın birim fiyatıyla neyi karşılaştırmaktır?